Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kaptan Tsubasa Rise of Champion New oyunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün rakibimiz İtalya, Japon ve ise İtalya. Hadi bakalım döktürelim. Döktürelim değil mi? <laughs> döktürelim yani. Şov yapma zamanı başta başta Başla başla. Hop! driver shoot da. Driver açılış yapıyorduk. Sonra Hernandez tutuyordu Sonra tekrar çuba yapıyordu Bunu zaten biliyoruz ama yapmadı. Niye öyle bir şey yaptı? neyse Yapma ya. Bak. Al. Hadi. Hernandez. Bize meydan oku. Niye meydan okumuyor bu? Allah Allah. Al. Haki Yapma Haki Yapma Haki Uçalım hatırladınız mı arkadaşlar? Ve bu şutu Tabii ki de Musashi'ye ait Ah be bıraksaydın ne güzel vuracaktım. Yapma ya, yapma yapma. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ya illa süper kayış mı ya? Yani. Al. Of. of, fena oldu ya. Hayda. Ya arkadaş şu orta orta sahaya geçemedik ya. Böyle bir şey yok. バックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバックバ Ah be Ya ben buna basmayacaktım Ben buna basmayacaktım ya Çok kötü oldu Ben buna basacaktım arkadaşlar Benim amacım o değildi benim amacım bu değil ama yapacak bir şey yok せて合わせた。いや、も <laughs> <laughs> <malzaktan driver> <laughs> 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 ここまで運べるか、ここで奪った。あ <noise>、ボールを奪うことができません。このゴールに飛びつく、強い。ゴールが遠く感じます。いい形でボールを奪った。みさき君、センターラインをうえて攻め込む。あ。スイッシュート。あ、さく。人気のあった連携から、二人でシュートに持っていった。はは、お腹がつっと。だ Güzel bir orta Güzel bir orta başlatmak. Yine tuttu ya Ne oldu Allah Allah Bu İkinci yarı devirelim Bu İkinci yarı devrelim yani adamlar artık. Bu arada bir kardeşimiz şey demişti. oyuncu değişikliği yap abi ikinci yarı falan. Bir falan alayım arkadaşlar. Yus Yusuf kardeşimiz. Aynen Yusuf kardeşimiz söylemişti. Oy! Luciano. Nanda yo, Luciano. Geç bunları daha önceden bitirdiğimiz için az çok izlemişsinizdir arkadaşlar. O yüzden hemen ikinci yarı nasıl yapacağız bakalım. Bu galiba. Ha Bench. Ha tamam. Misugi. Misugi. Işıdaki ile. kazo savadaydı değiştirirsin bakalım şimdi böyle yapalım Arkadaşlar nasıl Aa, pardon tekrar girdik ya hadi başlayalım geç buna geç Rusya artist artist ya Zino güveniyor mu bana diyor. Ah man ne of, of be. Of be. Of be. Vuruşu gördünüz değil mi arkadaşlar? Aha. Ha tuzu şey ben mutluyum sen izliyorsun bana beni Kira koptan diyor bakalım Tabii ki de Perfect yeni şutuyla siyah toplu antrenman yaptığı için onu göstereceğim diyor bu da diyor ki Zina Hernandez benim altın sağ elimle durdururum her şutu diyor Bakalım. Ben umursamıyorum. Senin Avrupa'nın en iyi kalecisi olsam bile diyor. İşte yakala bunu diyor. Yeni ne Tiger Shoot. Ye bunu dedi. Evet bu sahneyi daha önce de hatırlıyoruz arkadaşlar. Başardı. Higa'nın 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 şutu Hernandez'in sağ kolunu geçti ve toparlarla buluştu. Sıkkın öyle söylüyorum. Ben başardım. Ben gerçekten başardım diyor. Vay! Savaneyi aldık ya nasıl? Higa'nın ben buldum. Geçen 3 yıl boyunca diyor. Sana odaklandım Tsubasa diyor. Seni yenmek için uğraştım diyor yani. Ben buldum yeni golümü, yeni şutumu diyor. Doğru yolu, büyük şeyler, bazı şeyler daha iyi diyor. İyi bakın. Hadi bakalım. Yeni oyunumu dünyaya göstermek istiyorum diyor. Ne güçlü inanılmaz şut diyor. Sağ kolumla bile tutamadım. Ne evet, Tiger şut açıldı bir <laughs> daha. doldursaydık iyiydi ya arkadaşlar.

Ah be basamadım ya Of Ne oldu Of ya İyice sıkıştırmaya başladılar ha ハネシータクルハネシータクルココアパステクリングタイムドミス Hadi bir seki. Güzel. Ah be vuracaktım ya. Daha topu ayağımız alır almaz. Hahaha. <laughs> Ah be. Yapma yapma bunu yapmayacaktım ben. Ve onu şey saklıyordum ben. Neyse. Ne ya Tiger'ı vuralım madem bastık. Ateş gibi gidiyor ya. Başarım kazandı. Aa, şut başarımı kazandık arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Haki nerelerde sen ya? İkiz vuracaktım da driver oldum. Hadi be.

ve zonumuz keşke, keşke olsa süper kurtarış yapsak ya yani. oha fena vurdu ha o fena vurdu ha ki reis

o kadar şeydi geçmedi ama yine fena değildi maç arkadaşlar. Evet. E, yine iyiydi ya. 2-0 falan. Güzel. Güzel. Olsun bu maçta böyle olsun. Hakkide tam oynayamadık doğru düzgün. Ama problem değil. Bir dahakine şov yaparız. Evet arkadaşlar. E, Carlos Parayla arkadaşlık olacak. Brezilya ile maç yapacağız inşallah finalde ee, O yüzden Carlos Fora'ya abandım Bak atladık güzel Şöyle arkadaşlık Evet Carlos Fora Atladı güzel Double touch Güzel Evet arkadaşlar Bir kaptan Tsubasa Rysov Niviro Şampiyonunda Sonuna gelmiş bulunmaktayız İzlediğiniz için teşekkür ederim Kendinize iyi bakın Bir sonraki videoda görüşmek üzere Hoşçakalın Sağlıcakla kalın